Hepinize merhabalar. İtfaiyeci Kankaların yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün itfaiyeci kankalar çok tehlikeli bir ormanın içinde. Nereye geldik biz gene ya? Nereye geldik hiç anlayamadım. Oha lan kanka, biz neredeyiz? Yönetmen bizi nereye getirdi lan? Vallahi çok kötü bir orman kanka burası. Ne kötü. Allahu Ekber ve yine kamera bozuklukları. Sizin intikamımı alacağım itfaiyeci bücürler. Çünkü abim geldi. Ve kötü karakter. Ve onun abisi. Abisi. Tek yumurta ikizleri. Evet, kardeşimin intikamını almaya geldim. Biz çift yumurta ikiziyiz. Ha ha ha. Kaç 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 kaç. Ve yine kaçmalı bir film. Kaç. Ah, kaç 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 kaç. Kaç. Oha, kaçarken trambolinle hamak vurdum. Vallahi ben atarım ha. Benimki de hayırlı uğurlu olsun. Benim uyuma vaktim geldi. Hop, şu. Oha lan anne kedi. Anne kedi, burada yangın çıkacak. Kaç burası. Anne kedi, burada yangın çıkacak. Kaç. Aferin, kaç. Olamaz, yangın çıkacak. Olamaz, ne yaptın diyorsun? Tüm ormanı ateşe verdin. Ha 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 ha. Al bunu. Oh. Oh. Nasılsın? İyi misin? Soruyorum. Hayır kankam. Ha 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 ha. Gel buraya. Ha. Evet. Son yumruk.